Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ve Minecraft'ımızın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. Biliyorsunuz 3 tane ev yapmıştım arkadaşlar ve bundan bir tanesini şimdi sizlere göstereceğim. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Hep konuşmadan bir şey. Evet, bakın böyle bir ev ve sizlere bu büyük evi göstermiştim arkadaşlar ilk olarak. Ve şimdi ise bu evi göstereceğim. Ve bu evi de daha sonraki videolarımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. Biliyorsunuz diğer şeyimde bahsetmiştim. Bir dakika, şunları yanlışlıkla koymuşum. Diğer videomda bahsetmiştim. Yine bütün evlere şu sokak lambalarındaki gibi olanlardan koydum. Öncelikle şimdi sizlere evin bahçesini tanıtmaya başlayayım arkadaşlar. Bağırdığım için şey yapmasın. Çünkü ses çok kısık çıktığı için ben de böyle konuşuyorum. Evet arkadaşlar, böyle havuzumuz var bir tane kocaman. Şöyle atlayalım. Evet, böyle ses çıkıyor işte. Daha sonra arkadaşlar buraya şezlonglar koydum. Ve böyle yani. Sıradan böyle küçük bir bahçe. Ama böyle bir aile için falan yeterlidir muhtemelen. Bakın şöyle bir salonu var. Küçük bir salon ayrıca. Aslında büyük gibi. 3 tane koltuğu var arkadaşlar. Tam ortada da gri bir halı var ve bir tane şey var. Sehpa var. Masa yani. Böyle kitaplıklarımız var. Bitkimiz var yani, çiçeklerimiz. Ve koskocaman bir televizyonumuz var ve televizyon ünitemiz var arkadaşlar. Burada da şimdi öncelikle mutfağa geçeyim arkadaşlar. Bakın şöyle bir tane bir mutfağımız var. Böyle bir tane kolon koydum. Üstü siyah, altı beyaz. Ve burada bir ocağımız var arkadaşlar. Üstte havalandırmalarımız var. Burada buzdolabımız var. Bakın şöyle kapağı açılıyor. Burada da böyle masalarımız, tezgahlarımız var. Ve tam ortada bir ada tezgahımız var. Burada da böyle siyah raflarımız var ve çiçeklerimiz yani bitkilerimiz var. Halımız da var bu arada. Tam kızıl renkli, aynı Türk bayrağımız gibi. Evet. Burada da arkadaşlar kışın ısınabilmek için bir şömine var arkadaşlar. Burada da bir ailecek yemek yemek için bir masa var. Koskocaman bir masa. Orada yemek yiyebilirsiniz. Ve aynı zamanda mesela abla kardeş, abi kardeş vesaire işte böyle kardeşler, iki kardeş falan. Böyle burada oturup ders çalışabilirler, kitap okuyabilirler, yemek yiyebilirler. Daha sonra işte kitaplarını da buradan alıp okuyabilirler arkadaşlar. Daha sonra üst kata çıkalım. Merdivenleri biraz tuhaf yaptım. Onun için böyle çıkıyor. Biraz zor çıkılıyor aslında. Şöyle çıkalım şuradan. Arkadaşlar burası böyle tam kafa dinlemelik bir yer. Yani öyle bir alan. Bakın şöyle böyle beyaz raflar koydum. Böyle koltuklar koydum. Ortaya bir tane sehpa koydum. Halı falan koydum arkadaşlar. Yine her evimizde olduğu gibi bir kitaplık koydum arkadaşlar. Önüne ışıklar falan koydum. Yine halılar. Yani gayet eğlenceli ve güzel bir ev. Yalnız kapıyı açık bırakmışım. Hırsız falan girmemiştir inşallah. Ya tabii öyle bir şey olmaz mı?
Bakın böyle bir tane tablo koydum arkadaşlar. Böyle içecek falan var. Yine bitkilerimiz var. Kitaplık raflarımız var. Komodinimiz var. Sehpalarımız var. Raflarımız var. Burada bir tane arkadaşlar küçük bir koltuk var. Böyle bir ışık koydum. Daha sonra arkadaşlar yine böyle komodin gibi bir şey var. Ve burada siyah örtülü bir yatak yaptım arkadaşlar buraya. Bakın şöyle. Böyle normal bir yatak işte. Burada da arkadaşlar çalışma masası var. Burada artık her kim olursa, çocuk olur, bir yetişkin olur, herkes kalabilecek. Yani kalabilir. Bakın böyle bir çalışma masası yaptım. Mesela bir çocuk okuldan gelir, ödevini yapmak istiyorsa arkadaşlar burada yapabilir. Ben de böyle bir çalışma masası isterdim. Evet. Bakın şöyle ışıklar var. Böyle gri raflar falan koydum. Bence gayet şirin, küçük ve tatlı bir oda oldu. Gayet bir çocuğun kalabilmesi için uygun yani. Şimdi ise arkadaşlar ebeveyn odasına geldik. Şimdi bakalım bakalım buralarda neler varmış. Evet, bir raf görüyoruz. Karşımıza kitaplık yani. Bitkilerimiz var arkadaşlar. Raflarımız var. Şöyle bir tane lamba koydum. Yine çocuk odasında olduğu gibi. Daha sonra bakın böyle bir masa koydum. Yine halı koydum. Koridorda olan halıyla aynı halı. Böyle hani nasıl desem, annelerimiz, teyzelerimiz, ablalarımız falan burada makyajını tazeleyebilir. Böyle bir alan koydum işte. Ayna düşünün burada. Burada da bir tane lamba var. Telefon dondu bu arada. Burada yatağımızın kenarında bir komodin var. Ve aynı zamanda yatağımızın örtüsü siyah örtülü, aynı çocuk odasındaki gibi. Ve şimdi ise arkadaşlar üst katın koridoruna geçtik. Evet, bakın şöyle yine her yerde olduğu gibi kitaplıklarımız, yani raflarımız arkadaşlar. Ve daha sonra yine çiçeklerimiz. Bakın şöyle upuzun bir koridor. Ben arkadaşlar şimdi size böyle göstereyim, daha sonra anlatacağım. Evet. Siz gördünüz. Şimdi şöyle arkadaşlar, öncelikle mesela ebeveyn odasındakiler buradan gelip bahçeden, yani üst kattaki bahçeden hava alabilirler. Daha sonra buradaki güzel manzarayı seyredebilirler arkadaşlar. Hep manzara manzara diyorum ama yeşillik, çimen, aslında deniz manzarası olsa çok güzel olabilirmiş. Her neyse. Arkadaşlar burada mesela atıyorum barbekü yapabilirsiniz. Barbekü yaptıktan sonra aşağı mutfakta tabii ki ya da bahçede. Daha sonra üst kata çıkarak yemeğinizi burada yiyebilirsiniz. Gayet konforlu, güzel ve şirin bence. Hatta çok şirin diyebilirim. Evet, bakın böyle bir balkon var. Havuzumuz gözüküyor ve havuzda bu arada güzel bir manzara. Böyle gün batımını falan izlerken böyle sandalye falan koyabilirsiniz. Yalnız ben gerçek hayata böyle bağladım. Çok şey oldu. Evet, bu ev böyleydi arkadaşlar ve ben size şimdi bir konudan bahsetmek istiyorum. Bakın biliyorsunuz bahçemiz böyle, giriş kapımız var. Şöyle ben size sessiz olarak bahçeyi gezdireyim.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle biliyorsunuz Minecraft'ta falan yorumları açık bırakıyorum. Çünkü bana isteklerinizi, dileklerinizi oradan dilediğiniz gibi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hani nasıl desem, şunu yap, bunu yap, şu ev yap, şu villa, yazlık, her şey diyebilirsiniz. Ev, apartman. Tabii yapmam uzun sürebilir, yayınlamam da uzun sürebilir çünkü tabii daha yapmadık, yayınlamam nereden çıktı vallahi. Neyse arkadaşlar, o bir videomda şu evi göstereceğim ve daha sonra şu okulu bitirdikten sonra sizlere bu okulu göstereceğim. Okul da gerçekten çok güzel. Bugünkü videomuz böyleydi arkadaşlar. Umarım bu videoları beğenmişsinizdir. Bu videoları görmek istiyorsanız, yani daha fazla videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın bu arada videolarımı görmek istiyor iseniz. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ne desem, hadi görüşmek üzere. Bay bay.